İletişim ve İnsan kanalından hepinize mutlu günler diliyorum değerli dinleyenler. Ben Uğur Tolga Oğuzboylu. Her hafta sizlere İletişim ve İnsan kanalında toplumu, insanı, kültürleri ve psikolojiyi ilgilendiren bütün süreçleri, tabii içerisine sosyolojiyi ve medya ile iletişimi de katarak aktarmaya devam ediyoruz. İletişim ve İnsan kanalında akademik sohbetlerin asıl amacı topluma yön verebilmek, toplumdaki bireylerin gelişimine katkı sağlayabilmek ve her zaman açılışta ve kapanışta söylemiş olduğum gibi iletişim fakültelerinde eğitimlerine devam eden bütün öğrencilerimize teorik manada katkı sağlayabilmektir. Buradan değerli meslektaşlarıma, değerli öğrencilerimize ve kendisini iletişim alanında her daim geliştirmek için yol kat eden ve bu yolculuk esnasında bütün verilerini kendi benliğinde taşıyarak bizlerin de aktarmış olduğu bilgi aktarımlarıyla da kendisini belli bir potada eritip belli bir kıvama getirebilen insanlara, değerli vatandaşlarımıza da dünyanın neresinde yaşıyorsak yaşayalım selam olsun. Değerli dinleyenler, genel itibariyle baktığımız zaman insanoğlu iletişim süreçlerinde birileriyle diyalog kurduğu zaman, kendi benliğiyle baş başa kaldığı zaman ya da bir süreç öncesinde düşündüğü zaman hiçbir zaman anda kalmayı başarabilen bir canlı olamıyor. Bunu birçok bilim dalında, özellikle davranış bilimleri uzmanlarının sohbetlerinde, sosyolojik olayların irdelendiği münazaralarda ya da toplantılarda ve bizlerin ana bilim dalı olan medya ve iletişim kürsülerinde bu sohbetler bir hayli fazla yapılmaktadır son birkaç yıldır. Değerli dinleyenler, akıp giden zaman içerisinde bizlerin şu anda yaşamını sürdürdüğü devir, hakikaten yeni medya düzeninin de buna çok fazla etki etmesiyle beraber zaman ve mekan kavramının adeta işlevselliğini yitirdiği, geçmişte bize öğretilen modeller üstündeki hakimiyetini kaybettiği ve eski kavramlarını altını farklı kavramlara bıraktığı bir sürece evrildi. Zaman ve mekan birçok teknolojik gelişmeyle beraber hiyerarşisini kendi benliği içerisinde, kendi birliği içerisinde de yitirmiş durumda. Hangisi üstte, hangisi altta, hangisi sağda, hangisi solda ya da yol arkadaşlığını ne şekilde yapıyor? Hiçbir şekilde öngörülemiyor ve kestiremiyor bir hale geldi şu yüzyıl ve şu dönem içerisinde. Sosyal medyanın veri aktarımlarını çoğaltması ve hızlı bir şekilde kıtalar arası, insanlar arası etkileşimi çok fazla zaman kavramından öte bir şekilde gerçekleştirmesiyle beraber insanoğlu bir karmaşa, bir kaos, bir çoklu seçim süreci içerisinde kendisini buluyor. İnsanın kendi benliği ve kendi beyni zihnin birçok aşamadan geçmesiyle zaten bir hal alıyor. Ancak şu dönemde sohbetin başına da ifade etmeye çalıştığım gibi zihin dingin dönemde varlığını devam ettirmiş bir insan profiliyle çok yoğun veri aktarımının, bilgi aktarımının, teknolojiyi çok üst düzeyde kullanılan bir çağa denk gelen bir bireyin yaşantısıyla bir olmamakta. Şimdi bizim dönemimizde bu sıkıntılar neden bu kadar gün yüzüne çıktı diye kendi kendimize soracak olursak en önemli etmeni elbette ki gelişen ve değişen medya ile beraber toplumun bir takım dönüşümlere uğramasıdır. Değerli dinleyenler, eskilerde insanlar birbirlerine neden kara kara düşünüyorsun diye bir tabir kullanmışlardır. Bu kara kara düşünme tabiri kişilerin var olan andan kendilerini yoksun bırakarak geçmişteki keşkeleriyle ya da olmasaydı daha güzel olurdu düşünceleriyle ya da gelecekte henüz gelmemiş ama gelmesi durumunda nelerle karşılaşacağını düşünen ve felaket senaryoları ya da farklı senaryolar üreten insanın adeta hapishanesi haline gelmiştir. Geçmiş dönemlerde bizlerden evvel yaşamış olan değerli büyüklerimizin, değerli atalarımızın ve geçmişteki toplulukların bu ifadeleri zikretmesinin altında yine o dönemde sahip olunan düşünce tarzının bir kısım insanlarda farklı etkilere sebep olması yatıyordu açıkçası. Ancak yine aynı düşünceler, yine aynı zikir edilen cümleler bu dönemde çok fazla kullanılmaya başlamıştır ve yerini de genel tabirle ya da modern ifadelerle overthinking dediğimiz çok düşünme, çok irdeleme ve yer yer OKB dediğimiz obsesif kompulsif bozukluğa kadar düşünce metoduyla gidebilecek bir seviyeye ulaşmıştır. Değerli dinleyenler, bizler insan oğlu yaşayan canlılar olarak ve akıl kabiliyetine sahip ve bunu yönlendirebilen, bunu kullanabilen bir varlık olarak Şunu kabul etmekte fayda olduğunu görüyorum. Hepimiz için geçerli bu. Kişi ne kadar overthinking, yani anda kalamama rahatsızlığına maruz kalsa da bu kendi benliği içerisinde tekrar eden döngüleri bir gün kırmak zorunda olan bir varlıktır. Bu kimisinde hemen bilince erişmeyle, kimisinde de bilince biraz geç erişmeyle meydana gelebilir. Ancak sonuç olarak bizlerin varmaya çalıştığı ortak nokta şudur. Geçmiş ve gelecek cambazlığı yapmayı bırakıp şimdiki ana odaklanıp yemek yiyorsak yemeğimizi yiyerek, kitap okuyorsak kitabımızı okuyarak, annemize sohbet ediyorsak o sohbete en içten duygularımızı, fikirlerimizi, duygu yoğunluğumuzu katarak ondan lezzet alarak devam etmek. Arkadaşımızla sinemadaysak o anda o sinemanın bize vermiş olduğu güzellikleri yaşayıp çıkınca arkadaşımızla çıktıktan sonra kritiğini yapmak ama o anda sinemayı izleyebilmek. Değerli dinleyenler, insanoğlu değişen ve dönüşen yaşam süreci içerisinde bir takım zorluklara erişmiştir zihin yolculuklarında. Bu kadar fazla veri, bu kadar fazla bilgi aktarımı, doğruyla gerçekliğin birbirine geçtiği, yapay zeka dediğimiz ve bizlerin akademisyenler olarak özellikle yüksek lisans dönemlerimden bu yana masaya yatırdığımız bu yapay zeka olgusu özellikle son 3-4 yıldır kendisini çok zirve noktalarda göstermeye başlamış. Özellikle sosyal medyada kısa videolarla gücünü çok daha fazla yüksek noktalara taşımıştır. Çünkü izlenilen videoların idrak noktası kim insanlarda 10 saniyeyken kim insanlar da onu gerçek olduğunu zannederek o videoyu sonlandırabilmektedir. Yapay zeka ve birçok unsurla işin içerisine girdiğinde kişinin zihni hiç olmayan dönemlerdeki kadar, hiç olmadığı kadar, başka dönemlerle mukayese edilmeyecek kadar yorgun düşebilmektedir. Şu devrin insanı, bizlerin içinde olduğu zamanı kastederek konuşuyorum. Geçmiş ve gelecek cambazlığı yaparak anı maalesef çok ciddi oranda kaçırabilmektedir. Değerli dinleyenler, ben bir bilim insanı olup bir akademisyen olmanın mecburiyetiyle ve toplumu vermiş olduğumuz mesajlarla uyarma noktasında bir takım paylaşımları gün içerisinde çok sıklıkla fazla bir şekilde yapmaktayız. Ancak bizler biliyoruz ki dolaylı ya da doğrudan hepimiz bu süreçlerden etkilenmekteyiz ve düşünce metotlarını, düşünce yapısını sekteye uğratan bu kısır döngülere maruz kalmak durumunda bırakıyoruz kendimizi. Benim sizlere nacizane tavsiyem, Şu anda anı yaşayabilmek adına çok değerli hocalarımla yapmış olduğum toplantılardan, ki bunların birçoğunu sizler tanıyorsunuz. Bunlardan örnek vermem gerekirse Sinan Canan Hoca'yla gerçekleştirmiş olduğumuz sohbetlerde ve kendi branşımda, yani medya ve iletişim anabilim dalında ve aynı zamanda radyo, televizyon, sinema anabilim dalındaki hocalarla gerçekleştirdiğimiz geleceğe dair ve geçmişin motifleriyle süslenmiş şimdiki zaman yolculuğunda bizlerin sosyal medya kullanımından birazcık kendimize izin vermemiz, biraz kendimizi azat etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ben ve değerli hocalarım. Çünkü sosyal medyanın son birkaç yıldır bizlerin üzerinde bırakmış olduğu bilinçaltı etkileri son derece yıkıcı ve anı yaşayabilme hususunda bizleri çok fazla zorlayıcı, yani anda kalabilmemizi zorlayıcı unsurlar taşımaktadır kendi bünyesinde. Bu gün içerisinde farklı reaksiyonlarla karşımıza çıkmaktadır. Yani bilinçaltına hapsettiğimiz birçok düşüncenin farklı farklı yerlerdeki yorgunlukları, anda kalamamanın vermiş olduğu öfke, anda kalamamanın vermiş olduğu sıkıntı, sürekli gelecekte başımıza gelebilecek olayların döngüsü ve geçmişin keşkeleriyle yol aldığımız için anın vermiş olduğu lezzetlerden, anın vermiş olduğu hazlardan ve mutluluklardan yoksun kalıyoruz. Değerli dinleyenler, insan şöyle bir aynaya baktığında herkes kendi benliğinde ne olduğunu bilir. Ve benim size bir akademisyen olarak nacizane tavsiyem, kişinin olduğu şeyleri olduğu gibi kabul etmesiyle çok daha fazla güzel bir yol arkadaşlığı gerçekleştirmesidir benim nezdimde. Formül budur aslında. Bir yerlere yetişircesine, birileriyle yarış yaparcasına, kendinizi birilerine kanıtlamak zorundaymışçasına yaşamak hiçbirimize bir şey katmıyor değerli dinleyenler. Hepimiz belli bir yaşla geldiğimizde kendi benliğimizin özelliklerini, kişiliğimizin en gizli kalmış noktalarını, gelecekte bu özelliklerin bizi nerelere taşıyabileceğini, mesleki anlamda ne gibi kazançlar elde edip kendimizi nasıl bir yol haritasına maruz bırakabileceğimizi zaten kendi benliğimizde belirliyoruz. Lütfen şu anda yapabileceğimizin en iyisini yaparak, geleceğin kaygılarına kapılmadan Her gün son günmüş gibi ve bir sonraki güne hazırlık bile yapmadan anı ve günü çok kaliteli tamamlamanın kendi içinizde metotlarını keşfedin. Bu kişinin direnç noktalarına göre değişiklik gösterebiliyor değerli dinleyenler. Hepimiz kendi röntgenimizi çekebilecek kabiliyeti olan adeta kendi fahri doktorlarıyız. Kendimizin bu fahri doktorluğunu ilan ettikten sonra kendi iç dünyamızdaki barışıklığı üst düzeye çıkartıp anın bize vermiş olduğu motifleri kullanıp çok güzel bir halı dokumak zorundayız. Her günü kendinize ısmarlamayı başarabilirseniz değerli dinleyenler, zaten siz fark etmeden o kaygı duyduğunuz gelecekte kaygı duyduğunuz noktalardan çok daha uzak noktalarda bir bahar esintisiyle ulaşmış olduğunuz noktanın keyfini çıkartır olarak buluyorsunuz kendinizi. Dolayısıyla şu anda yaşamış olduğumuz bu dönemde teknolojik gelişmelerden olabildiği kadar menfaat sağlayıp sosyal hayatımızı, yüz yüze görüşmelerimizi ve lütfen temas noktasında insanlarla fiziki anlamda aynı mekanlarda bulunmaya gayret edip sosyal medyanın ve dijitalleşmenin değerli dinleyenler bize katkı sağladığı noktaları tespit edip onlardan istifade edip geri kalanında çok da fazla yüzmemeye çalışmamız bence bizim desturumuz olmalı. Çünkü birçok meslektaşımla hemfikiriz ki anı yaşayamamanın en büyük şu dönemdeki etkilerinden ya da tetikleyicilerinden biri de yeni medya düzenidir. Yeni medyayı dozunda kullanmayı başarabilen birey çok düşünmekten, çok gayret etme mecburiyetinden, sahip olduklarına şükür mekanizmasının noksanlığından kurtulup kendi hürriyetini ilan edebilecek bir noktaya erişiyorlar değerli dinleyenler. Bunu başarabilen bireyler zaten kendi hürriyetlerinin nişanını elinde tutuyorlar ve hayat yolculuğunda yarın ileride anne baba olduklarında çok kaliteli zihin yapısına sahip evlatlar yetiştiriyorlar. Mesleki anlamda çok iyi noktalara gelebiliyorlar. Proje çalışmalarına çok güzel koordinatörlük ve danışmanlık yapabiliyorlar. Ve her şeyden önce kendi çekirdek ailesi içerisinde çok güzel gelişmelere vesile olabiliyorlar. Ve şüphesiz kendi benliğine çok güzel tohumlar ekebiliyorlar değerli dinleyenler. O yüzden şöyle bir toparlayacak olursak, zamanımızın bize sunmuş olduğu teknolojik gelişmelerden sonuna kadar kullanmak zorunda hissetmeyerek kendimizi, kendi kişisel gelişim yolculuğumuzda kendimizi öne taşıyacak, bizi iyi noktalara taşıyacak öz değerlerimizi, öz yeteneklerimizi fark edip biz kendimizi bu kulvarda ve bu noktalarda ve bu konu başlıklarında geliştirmeye kendimizi adamak zorundayız. Böyle yaptığımız zaman çerçevemizi çizmiş olacağız, fazlalıklardan arınmış olacağız ve yol haritamızı da çok sağlam ve çok belirgin yaşamış ve sonuçlandırmış olacağız. Değerli dinleyenler, bu hafta sizlere bu yayınımızda geçmiş ve geleceğin cambazlığı başlığıyla anda kalabilmenin önemini, kendi kişisel gelişimimize sağlayacağı katkıları ve bununla beraber teknoloji çağında yaşamamızın vermiş olduğu bazı prangaları konuşmaya çalıştım. Ve bu prangalardan nasıl kurtulmamız ve ne şekilde kurtulmak zorunda olduğumuzu masaya yatırmaya çalıştım. Yayının başında da ifade etmeye çalıştığım gibi bu yayından istifade eden bütün vatandaşlarımıza, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, İletişim Fakültesi'nde eğitimlerine devam eden bütün öğrencilerimize teorik manada sunmuş oldukları katkılardan ve geri dönüşlerinden dolayı ve aynı zamanda değerli meslektaşlarıma, değerli yol arkadaşlarıma selamlarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Bir hafta sonra tekrar güzel bir yayında tekrar karşınıza çıkmayı umuyorum. Ben Uğur Tolga Oğuzboylu, İletişim ve İnsan kanalında gerçekleştirmiş olduğunuz yol arkadaşlıklarından dolayı sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın.